Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu video üçüncü çekişim. Sonunda çekiliş sonuçları açıklanıyor. Beklenen video. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Kaç? altmış üç katılımcı olmuş. altmış iki diyelim. Ben kendime like atıyorum her videoma. <laughs> altmış üç, altmış iki katılımcı oldu. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Ee, bu arada arkadaşlar şey oldu. Ad nedir lan? Ya ben konuşamıyorum çünkü üç video çektim. üçü de çöpe gitti. Sesim gelmemiş. Ee, iki yüz aboneyi de devirmiş bulunuyoruz. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum. iki yüz abone özel bir video da gelecek. Merak etmeyin. Çok konuştuğum bir video vardı ve çöpe gitti o video. Sinirli olduğum için direkt çekiliş yapıyorum. Kazanan bir kişi olacak. Bu site birazcık, e, dandik bir site. Ama yapacak bir şey yok. Diğerlerinden ban yedim. Nedense bilmiyorum. O zaman çekilişi yapıyorum. Kim kazandı? Evet, mükemmel internetini bekliyoruz. Kim kazanacak? Hadi. Evet, bütün heyecan kaçtı şu anda. Kim kazanacak? Ee, kim kazandı? Ha, burada yazıyormuş. Sorry sorry. Yasin kazandı. <laughs> Oha, Yasin kazandı. What the fuck? Ulan Yasin, şansına var ya ben senin. Çocuk oyuna yılda bir giriyor. Geçen gün girdi, dedim çekilişim var kanka gel katıl dedim. Katıldı. Yasin kazandı. Yasin'i buradan tebrik ediyoruz. Evet. Şurada bakın minnacık gözüküyor abi. Yasin kazandı. Yasin tebrik ediyorum seni, ne diyeyim. Ee, hatta dur şöyle boyayayım. Eskiz modu. Boyayabiliyorum değil mi lan ben? Neyse kapat şunları, boş ver. Hatta dur boyayayım. Şurası bakın görüyorsunuz değil mi? Burada. <laughs> Silelim abi, sil yap, sil. Sil yap. Ha, sil. Neyse arkadaşlar, e, o zaman bu videonun da sonuna geldik. Yasin'e ben veririm ödülünü. Yasin zaten ekli bende. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.